Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Marvel Future Fight'ta nasıl kristal kasılır?
Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
Şöyle hızlıca bir anlatayım. Kristal kasmak zor. Parayla alınıyor genelde. Şöyle önce nereden geldiğini anlatayım. Şöyle günlük girişten 7 gün giriş etkinliği. Bu normalde yok, burası yok. Aylık girişten 300 verir size normalde. Şöyle 300 tane alabilirsiniz her ay. Burada bir ödül daha vardı. Şu an gözükmüyor ama 8 hafta giriş ödülü diye bir şeydi büyük ihtimalle. Öyle bir şeydi ismi. Şu an yok. Ama her ay geliyor. Her ay gelmese de hani bana şu an oyun oynadığımdan beri yani her ay geldiğini hatırlıyorum. Şu an yok ama şöyle anlatayım. Şöyle günlük 7 gün 7 gün gösteriyor. 2 haftada bir 300 veriyor. 2 haftada bir 300 kristal veriyor. Oradan da alabilirsiniz. Ondan sonra alabileceğiniz kristal alabileceğiniz yerler. Şöyle arena diyelim. Zaman savaşı. Detay diyelim. Mesela bronz, gümüş, altın liginize göre değişir. Tabi burada sıralamalara girmeniz gerekir yüksek kristal alabilmek için. Ben geçen hafta Vibranium'dum. Bu ay platine geri düştüm. Mesela bana göre ben platinde zaman savaşında en yüksek puana sahip olursam eğer 2500 kristal haftalık. Aynen bu sıralamanıza göre değişiyor, yüzdenize göre. Mesela ben %83'teyim şu an. Kasmıyorum zaman savaşı. 60 kristal verecek bana bu hafta. Mesela geçen hafta neredeydim? %01'deydim. Bana 150 kristal verdi mesela. Platinde. En son platin ligindeyken. Vibranium'da ben neredeydim mesela? %2, %10. 200 kristal aldım mesela. Buradan kasabilirsiniz. Aktiviteler. Aktivitelerde günlük 5 görev yaparak 25 kasabilirsiniz. 25 kristal. Bu kaç günde oluyor bilmiyorum. İşte 30 görev yapınca günlük 5 görev yapıyorsunuz. 30 görev yapınca 30 kristal veriyor. Başka alabileceğiniz yerler başarım kısmından şöyle foruma geliyorsunuz. Arkadaşlar 50 tane Facebook'tan arkadaş eklerseniz eğer toplam kaç 1000 civarı, 1000 veyahut da kristal geliyor. Ve o birlik kuru diye bir şey var. Eğer oyunda 50 kişi eklerseniz toplamda 150 kristal alıyorsunuz. Buradan karakterlerden kasabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir karakteri 50 seviye yaptığınızda 20 kristal, 60 seviye yaptığınızda 40 kristal geliyor.
70 seviye yaptığınızda 60 kristal geliyor. Buradan kasabilirsiniz. Evet, son olarak şöyle dükkandan alabilirsiniz arkadaşlar. Gelip para birimi buradan kristal alabilirsiniz direkt ki bunu önermem. Gereksiz boş para şeyi yani. Burada mesela 46 liraya 550 kristal vereceğime günlük avantajlardan Tony Stark kasası alırım. Bana direkt 200 kristal veriyor ve 30 gün boyunca günlük 75 kristal veriyor. Yani toplam 2450 kristal veriyor. Yani bunu al, hani aylık olarak alabilirsiniz. Her ay bundan alınabilir. Hani değer, bunu almanıza değer yani. Eğer parayla alacaksınız kristal için. Arada sırada ucuzluk geliyor. Buradan kristaller hani 200 kristal 9 lira mesela. Bunu alabilirsiniz ucuz. Tabi bunu genelde VIP seviyesi için alınıyor buradan. Kristal. Evet, başka bir kristal kasma kaynağı. Yani buradan yine bazı şeylerden kristal alabilirsiniz. Mesela ikmal sandığı 200 tane veriyor. Sadece 200 tane aldığınız zaman o kadar. Evet arkadaşlar, kristal nasıl kasılır bunu söyledim bu videoda. Şimdi umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın.